Daha dokunmadan kurudu İrem Çözlere bir türlü yağmıyorum Yeni bir koşunun başlangıcında Biraz deprem sonrası Biraz şehir hülyası Bir kalp yangınından geriye kalan Siyah gözlerine Beni de götür Artık bu yerlere Sığamıyorum pembe uçurtmalar yolladığından beri Sarardı tiryaki menekşeleri Sonbaharın tozlu kafeslerinde Sevgi turnaları yakalıyorum Turnalar gidiyor Ben kalıyorum Avareyim, asudeyim, yorgunum Bilmiyorum neden sana vurgunum Erzurum karında banklar üstünde Uyku tutmuyor karanlıkları Yitik düşlerimi kovalıyorum Gölgeler gidiyor Ben kalıyorum Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar Siyah gözlerine Beni de götür Baharın koynundan koparıp sana İpek bir mendile sardığım yüreğimle Şehzade gülleri gönderiyorum Umutlar kalıyor Ben gidiyorum Bütün yelkenlileri Deniz fenerlerini Kaptanları sorgulayan Yanından geçen küheylanların Korku tufanına yakalandığı Siyah gözlerine Beni de götür Güneş ülkesinden gelen yiğitler Benzeri olmayan bir dünya kursun Cellat Cellat ayrılığın boynunu vursun Usul usul intizarı çürüten Bu helcayı diken bu çılgın arzu Sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi Düşüyorum tan yerine Ya topla yaralı kırlangıçları Ya da bu vefasız şarkıyı bitir Özgürlüğe giden tutsaklar gibi Özgürlüğe giden tutsaklar gibi Siyah gözlerine beni de götür Siyah gözlerine beni de götür